Anadolu'yu bütün renkleriyle Amerika Birleşik Devletleri'ne taşıyan Anadolu Kültürü ve Yemekleri Festivali sona erdi.
Din, dil, ırk, mezhep ayrımı yapmadan burada herkes birbiri içinde yoğrulmuş beton gibi tek vücut olmuş görüyorum.
Los Angeles'ta bu yıl dördüncüsü düzenlenen festivale Amerikalıların yanı sıra Arap, Ermeni ve Uzak Doğuluların da ilgisi yoğundu. Dört gün süren festivale güzel hava da eklenince ortaya renkli görüntüler çıktı. Festival boyunca Türkiye'nin kültürel zenginliği, şehirleri, leziz yemekleri ve misafirperverliği tanıtıldı. Ziyaretçiler binlerce kilometre ötede Türkiye'yi soludu.
Yani olağanüstü bir etkinlik. Burada kültür var, burada tarih var, burada değerlerimiz var, burada zenginliklerimiz var, burada insan sevgimiz var, burada rengarenk insan zenginliğimiz var. Hepsini yansıtan bir etkinlik.
Bu yıl altmış bin kişinin akınına uğrayan festivalde ziyaretçilerin en çok ilgi gösterdiği bölüm hiç şüphesiz Anadolu'ya has yemeklerin sunulduğu standlar oldu. Amerikalılar yemek standları önünde uzun kuyruklar oluşturdu. Mehter takımı en fazla takip edilen gösterilerin başında yer alırken Mardin, İzmir, Van ve İstanbul şehir alanlarında yapılan halk oyunları gösterilerinde ekiplere katılan ve onlarla halay çekmeye çalışan Amerikalılar renkli görüntüler oluşturdu.
Los Angeles'ın göbeğinde Türkiye'yi bulabilmek gerçekten çok güzel bir duygu. Oldukça kalabalık. Yani sadece Türkler değil, buradaki yaşayan Amerikalıların, diğer kültürlerden, diğer inançlardan insanların da burada olması da gerçekten Türkiye'nin tanıtılması açısından da çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Festival Yaşar'ın konseriyle sona erdi.